To the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Varsa kargo problemi vardır, bilmem ne vardır her firmada olduğu gibi ama Gaming Gen TR güzeldir o işte. Güzel iş yaparlar yani. Of chat çok hızlı amına koyayım. Ne? Batman ne? Protein tozu ben kullanmıyorum. Herkes de spor uzmanı. Lan oğlum ben kan değerlerimi Instagram'a attım. Sadece bir değerimi. Bak 100 mesajın 99'u bilir kişi amına koyayım. Çocuğun profil fotoğrafında Spider-Man var. Bana bu kadar kan değeriyle ilgili bir şey sallamış. Böyle et Fenerbahçe yazıyor şeyinde, profilinde. Doktor ama. Ona göre doktor o. İnfosu %100 yanlış. Ama hani bir de bana böyle şey çekmiş. Yani öğren ama bunları falan tarzında konuşuyor yani. <laughs> Amına koyayım. Kafayı yiyeceğim ya. Bak eğer chatte profilinde herhangi bir takımın etli yazısı varsa kaldırın arkadaşlar onu. Bak o nasıl bir profil biliyor musun? Ben veledim demek. <laughs> Söylüyorum. Ne kadar anormal yorum yapanlar varsa <laughs> tıkladığımda mutlaka bir takım yazıyor ha profillerinde. Yapmayın gözünüzü seveyim bari gizleyin kendinizi. Şu an var ya <laughs> profilinde takım yazanlar şöyle oldu bana. Sildim abi diyor. <laughs> Silin oğlum benim bak taktiğim o artık onu gördüm mü hemen kaçıyorum. Ya bu Elraenn de bilmem <laughs> diye konuşuyor bir giriyorum böyle 9 yaşında amına koyayım et Beşiktaş yazmış. Kral ya fanatik. Evet geyik yapıyorum istediğiniz yazın bana ne amına koyayım. Abi kolunu emcüklemek seni keselemek saçını... Oğlum Halil o başka bir yaratıcılık bu artık. Keselemek isteyen çık okumuş kadın hayatını sıkmışlar demiyor incinmişsin diyor. Bu espri de geçti. Ya biz Stranded Deep istiyoruz. Oo biz Stranded Deep oynuyorduk. Oğlum hikayeli oyun önersenize bana 8 saatte biten. Gelin bir yayında oturup bitirelim. Çok bu aralar hikayeli oyun oynamamı isteyen var. Serisinden bir... Ama bak bilindikleri değil. Harbiden önceden oynamadığım bir şey olsun ve 8 saatte biten bir şey olsun aşağı yukarı. Last Stop'ı oynadım geç. Gördüklerim geçeceğim. Witcher 4 4 8 saatte bitmez. Bak RDR2 bitmez. Arkadaşlar 8 saatte bitecek oyun önerin bana. Her zamanki seksisin canımsın. Teşekkür ederim. Stranded Deep oynuyoruz. İyi yayınlar abiciğim. Hoş geldin Valaskacığım. Beyond Two Souls bitirdim. Uncharted bitirmedin. Evet orada bir kanayan yara var. Onu bir değerlendiririz. Knight Online geç. Payday 2 hikayeli de Layers of Fear bitirdim. Oğlum oynamadım. Amına koyayım. Hikayeli oyun oyna, hikayeli oyun oyna. Bir tane oynamadığım oyun saymadınız daha. Pislik herifler. Bal gibi Bakıyorum. GTA 5. Arkadaşlar 7 saatte falan hikayesi biten diyorum bak. Amına koyayım. Bilmiyorsanız yazmayın öneri. Last of Us 2. Last of Us 2 oynamadım ben ya. Oynamışımdır ya. Mert de söyleyip duruyor abi, Last of Us niye oynamıyorsun? Elraenn Last of Us. Oynamışım kanka. 5 yıl olmuş. Geç onu. Başka bu ama tabii bir bu birincisi. 5 yıl önce oynamış. Tamam kimse bilmiyormuş. Tamam site ben bakar bulurum ya. Vampir oyunu o ne lan? Kontrol oynayabilirsin. Kontrol oynamadım ya. Elraenn. Kontrol.
Bal gibi olmuş.
Oynamamışım. Abi Uncharted çok istiyorum ama koptuk abi ben toksik. Kaç bölüm oynamışım ben bunu? 2 bölüm 3 2 bölüm.
Bir hırsızın sonu. Şimdi
Yarrağım hırsızın sonu. Ne hırsızın sonu? Oyunun serisinin sonu amcık.
Görünüşe göre her şeylerini ortaya koymuşlar.
Oğlum ordu var ordu.
Ve volkana da son derece yakın durum.
Yazık ya. Tukan abinin hikayeli oyunlar özü çok belli oluyor. Keşke bu tür oyunları daha çok oynayabilse. Tukan abi cidden bu tür oyun oynaması çok güzel. Tek derdin oynamak, bizim zevk alması almak sağ ol be abi. <laughs> Çocuk sonra bit bak şimdi. Kanka bizim devamımızda düşünülür ama tek derdi bu değildir emin ol. Para kazanmak en başlı derttir bence Tukan abi için. Kötü bir şey değil hepimizin öyle. Ne alaka? Hani diyor ki oynuyor ama ha, oyun oynuyor ama paraları cukkalıyor diyor orada, anladın mı bana? Hani tek derdi siz değilsiniz biz değiliz ona göre diyor. Amına koyayım.
To the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.